Hatırlayacak bizi, kimler hatırlamayacak.
Hiç kimse gelmedi.
Gelir gelir. Bugün yüzme mi yaptın? Okula da gittin.
Hı.
Aha, YouTube bizi unutmuş.
Hiç kimse gelmedi.
Unutmuş mu YouTube Ensar?
Galiba bu.
Herhalde unutmuş.
Şimdiden beş kişi geldi.
Selamlar geldi. Şu tripodu biraz çekeyim ben ya, dur.
Dur bakayım.
Selam verenlere aleykümselam Ensar.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz arkadaşlar diyelim. Bayağıdır canlı yayın yapmıyorduk işlerimizden dolayı.
Evet.
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz diyoruz.
Ensar kaç yaşında? Sekiz.
dokuza gireceksin Ensar.
E sekiz buçuk işte.
Yani sekizi de düşünmem bir enteresan oldu. <clears throat> Adamlar geliyor, adamlar, adam. Adam derler bizim orada, biliyor musun?
Hı.
Ne derlermiş?
Adamlar.
Adam, adam. <clears throat> Merhaba Ensar. Ensar, sana selam verenlere selamlarını ilet.
Merhaba Ensar. Size de merhaba. Merhabalaşalım.
Sadece merhabalaşmak mı?
Hı. Daha ne yapacağız?
Öyle mi? <laughs> Nerelerde? Ah, çeyrek final oynadık arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Aslında final oynayabilirdik. Final oynayabilirdik değil mi Ensar?
Evet.
<clears throat> Ama nasip olmadı, kısmet olmadı.
Ensar adam. Teşekkürler. Sen de adamsın.
Macera Oyun T V kimdi ya? Çıkaramadım ben. Unuttum yani.
Ensar kaça gidiyorsun? Şimdi dörde geçtim. Dört C.
Ensar seni çok seviyoruz demiş Gökhan Eren Çetin Çetin.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Ben yorumları okuyayım, sen cevapla.
Tamam.
Evet, yorumları alalım. Ben de ben okuma yapayım, sen cevaplama yap. Olur mu?
Tamam.
Ligler de başlıyor.
Evet.
Transferler geliyor yavaş yavaş.
Kaç yaşındasın? Sekiz buçuk.
Buçuk.
Daha gidiyor.
Dokuza doğru gidiyorum ha.
Ensar ne haber? İyi, senden ne haber? Arkadaşlar yani şimdi yetmişi geçemedik. Biraz yani arkadaşız
Hedefin kaç yani? Hedefin kaç? yetmiş mi? Niye yetmiş dedin?
yok.
Aklına niye yetmiş geldi? Ben anlayamadım.
yüz. Çünkü e, arkadaşlar hepimizin arkadaşı varsa
Evet diyorum. Bak Azerbaycan'dan selamlar. Azerbaycan'a selamlar olsun. Selamlarımızı gönderelim Ensar.
arkadaşlar hepimizin arkadaşı varsa çağırın ve yüz olun. yüz görüntülen.
yüz olalım. yüz olmayız ya. yüz değil de.
Ben de iyi, sana abone oldum. Teşekkürler. Abi ismimi oku.
Mister.
mister No, mister No.
<laughs> Okuduk kardeşim.
Ensar.
Bilal Oğuzalp, Emir Arısoy.
Ben Emir dedim kardeşim.
Evet, isimleri okumaya başlayalım.
Yüze gidiyorsun herhalde.
Recep Korkmaz.
Arkadaşlar az önce yetmiş demiştim.
Recep Korkmaz ismini okudum kardeşim.
Abi ismimi oku.
Okudum.
Okuduk. mister No, mister No okuduk.
Tamam, bir kere okudum yeter. Hüseyin Ova.
Abi abone oldum. Teşekkürler.
Teşekkürler Ronaldo. Talha Icardi. bin dört yüz. Bilal Özyakup Aliyev. Ayşe Karakut. Recep Korkmaz, Sibel Çınar.
Aras hoş geldin.
Evet, seksen sekiz kişiyiz.
Aleykümselam kardeş.
Nermin.
Lan.
Lan derken ayıp ayıp. Kral Kaplan da gelmiş. Cici Bebeği hala seviyor musun diyor. Sevmez mi?
Seviyorum tabii ki. Arkadaşlar yüze doğru geliyoruz. Üç kişi kaldı.
Evet. Poyraz Akıncı. Bilal Oğuzalp.
Ensar abin nerede?
İyi akşamlar Talha. Serseri. Hoş geldin. Evet. Kaldı üç kişi. Ensar'ın istediği olacak mı? yüz kişi dedik. doksan yedide kaldık. Değil mi Ensar? Emir Arısoy, Turbo Gambik,
Fenerbahçe'de.
Yüz iki.
Gül. yüz ikiye çıktık. Bak istediğin oldu. Bak takipçiler hemen tık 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 yaptı.
Evet.
Helal olsun vallahi. Hemen istediğini yaptılar. Gül demiş ki Ensar kaça gidiyor? Ensar kaça gidiyorsun? Dörde geçti. Serseri Emir. Fatma Baş. Ay selam demiş. Aleyküm selam diyoruz.
Aleykümselam.
Ah şu turnuvada bir de final oynasaydık Avrupa Şampiyonası'nda değil mi Ensar? Ne güzel olacaktı be. Recep Korkmaz teşekkürler. Turbo Gampik abi kaç yaşındasın?
Ensar yüz dört.
Hadi iki yüz olalım. Olalım.
Umut da geldi bak. Aleyküm selam. Poyraz Akıncı.
Aleykümselam.
Ensar maalesef Poyraz Akıncı Galatasaraylı. Hangi takımısın?
Galatasaray.
Pınar Aşık abi seni çok seviyoruz. Teşekkürler diyoruz. Biz de sizleri seviyoruz.
yüz olmuştuk.
Aleyküm selam.
yüz olmuştuk seksen dörde.
Ayşe Namal. Ensar biraz sen okur musun?
Şimdi selam aleyküm selam. Sorun değil.
Ama isim isimleri oku. Aleyküm selam.
Hala cici bebe yiyor musun? Yiyorum tabii ki.
Evet, Cici Bebe'den vazgeçemiyor. Yani büyük insan da yiyebiliyor Cici Bebe'yi.
Bu kadar aboneyi
Ben bile ara ara yiyorum yani. Yemiyor muyum Ensar? Arada bir seninkinden böyle tırtıklıyorum Ensar'ınkinden. Tık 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 içinden alıyorum. Ensar uyumadı evet. Ecrin, Ensar Ecrin der misin diyor.
Ecrin dedim.
Teşekkürler Mavi Oyun. Sen nasılsın, iyi misin?
Nasılsın?
Aleykümselam.
İyiyim.
Bahar Aslan kendinden bahsetmişsin. Teşekkürler.
B S C Gökhan demiş ki Ensar merhaba, ben Rami Spor Futbol Okulu'ndaki maçtaki çocuk.
O zaman merhabanı gönder. İsmi neymiş?
Merhaba. Ensar süpersin. P U B G versus gel. Bende P U B G yok.
Yok muydu? Sen de P U B G'yi silmiş miydin?
Sildik. Bekle.
P U B G'yi silmiş miydin sen?
Sildim. Brawl Stars oynuyorum.
Ne oynuyorsun?
Brawl Stars.
Teşekkürler mavi oyunda. Gizemsel Cici Bebeğe ne zaman başladın diyor seni. Çok seviyorum Masif Velizade. Çok çok teşekkürler diyoruz değil mi Ensar?
Evet.
Sizlerle tekrar muhabbet etmek çok güzel.
Merhaba, merhaba.
Arkadaşlar okullar tatil diye kitap okuma, ders yapmama yapıyor musunuz? Boşladınız. Unutacaksınız yani. Ensar sende var mı o?
Yok.
Sen devam mı?
Yok. <laughs>
<laughs> Ensar bebek demiş. Evet, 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 evet.
Ee, ha, evet. Şınav çek.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hmm, yorum Ensar adamdır.
Fatma Gül, Ensar çok yakışıklı maşallah demiş. Teşekkürler de.
Teşekkürler.
Abi bana da Cici Bebe göndersenize. Gönderelim kardeşim. İstanbul'dayız kardeşim. Turbo İstanbul'dayız. Evet, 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 evet. Aleykümselam Fidan. Samet abi geri dönün artık demiş. Ne gibi geri dönelim? Anlayamadım.
Arkadaşlar size bir sihirbazlık yapayım mı? Evet ya da hayır.
Kötü bir sihirbazlık ha. Kötü gibi geldi bana. Kötü mü?
Nasıl bir?
Şimdi yapıyorum. Böyle ya. Böyle yaptım. Böyle <laughs> oldu.
Bu mu sihirbazlık?
Böyle yaptım, böyle oldu.
Bunu başka yerde yapma yani. Bunu sakın bir daha yapma.
<laughs> İlk ve son.
İlk ve son olsun.
<laughs> İlk ve son sihirbazlığım.
Böyle sihirbazlık mı olur ya?
<laughs> Ensar ya.
Yağız hoş geldin. Bu, bu, bunu nedir? Moderatör kim o?
Nasıl yapılacaksa öyle yapmışlar.
Bilmiyorum ki.
Yapalım mı?
Ensar yapıyor onu.
Bugün iki tane üç tane moderatörü yapalım.
Yap onu. Nasıl yapacak? Ha.
Moderatörü.
Standart moderatör.
Yaptım kardeşim. Ee, bu yazıyı oku lütfen.
Bakalım.
Okudum.
Evet, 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 evet. Bak bak kimler gelmiş, kimler.
Benim moderatör yapar mısın? Yaptım ki zaten.
Hmm. Bak Ensar kimler gelmiş, kimler. Görüyor musun?
Görüyorum.
Bak bak bak. Bu kim kankam demiş sana. Gelen kim? Tanıyor mu seni? Cici Bebe istiyorum diye.
Yani ismini söyler.
İklim materyali. Gönderelim sana Cici Bebe.
İsmini söylerse belki tanırım. Bilmiyorum. Teşekkürler Ensar.
Ensar.
Benim moderatör yapsana.
Hacer demiş ki gözlerin çok güzel demiş.
Teşekkürler. En sevdiğim futbolcu Ronaldo ile Messi.
Ronaldo, Messi.
He.
Ya onu zaten herkes seviyor.
Bir tık Ronaldo.
Dünya seviyor. Sen bir tık Ronaldo'cu musun? Ben bir tık Messi'ciyim. Messi benim için ayrı.
Yorumu oku ne olur. Okudum Emir Talha.
Zenan.
Aboneyim Ensar Zenan Dervis.
Hangi takımı tutuyorum? Biz ailecek Galatasaraylıyız.
Moderatör yapar mısın beni?
En sevdiğin süper kahraman diyor.
Aboneyim Ensar.
En sevdiğin süper kahraman kim? Baba.
Ee, yok.
Ben değil miyim?
Spider-Man ve sen.
Aa, ben değilmişim.
Sen seni çok seviyorum.
Bakın bakın. <laughs> Süper kahramanım ben.
Süper kahraman ilk önce sen, sonra Spider-Man.
<sighs> Vallahi öyle bir hızlı gidiyor ki okuyacağım da yetişemiyorum yani. Puk Bulut nerede bu Puk Bulut? He? Puk Bulut neydi? Moderatör yaptı.
Abi selam, ben Ensar'ın futbol okulunda okuyorum.
Puk.
Beni moderatör yapar mısın? Yaparız. Anda.
Bir kişiyi daha yap.
Bakalım.
Beni moderatör yapar.
Seni üç hesaplı takip ediyorum. Rica etsem beni de moderatör yapar mısın? Seni çok seviyorum.
Tamam. Bu son. Diğerki canlı yayınlarda da iki kişi yaparız.
Ha. Tamam, onu da yaptık. Tamam, bir dahaki canlı yayında ötekileri de yaparız.
Evet.
Evet arkadaşlar. Vay, doksan dört kişiye düşmüşüz ya. Beğeni ve paylaşımları görelim.
Kişiye gülesim geldi.
Neye gülesin geldi? Ömer'e mi? Ha?
<laughs> Evet.
Kime? Ömer'e mi?
Videoda bu kadar yakışıklı değilsin demiş.
Bu şey her zaman gülüyorum. <laughs> Daha yok.
Ne oldu bu? Kaldı.
Arkadaşlar sizin ee, sohbet şeyiniz dondu.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Ya biraz gündemi değiştirelim değil mi? Herkesin, herkes stresli. Kafasını dağıtması lazım herkesin. Tatilde olanlar kimler?
Hiç yorum yok.
Dur bakalım hangisi çok çıkacak?
Arkadaşlar sizde yorum durdu mu? Yani yorum atıyor musunuz yoksa bizde mi?
Yo, ben sizde dondu.
Bizde dondu herhalde.
Evet.
Ha.
Evet.
Arkadaşlar yani
Dondu dondu sizde.
Yayın dondu değil mi?
Bence kapatıp tekrar açalım.
Bir kapatıp tekrardan açalım o zaman.
evet. Kapatıp yayını tekrardan açacağız. Bizde donmuş chat. Yayını tekrar kapatıp açacağız şimdi.